Yöresel kıyafetlerde durum olarak ticaret anlamında, alışveriş anlamında şu anda işlerimiz durgun. Ama iş sezonumuz bu aydan sonraki iş sezonumuz zaten açılıyor. Bunların hepsinin gelişi dolardan. Dolar üzerine olduğu için dolar yükseldikçe zaten bizim zararımızdadır. Neden zararımızda? Örnek verelim. Tanıdığın bir kişiye borca veriyorsun. Yarı peşin alıyorsun. İşte bir kısım kalıyor pamuk veya buğday veya mısır. Kalan parayı getirmesi için. Verdiğimiz örnek verelim. Şöyle 2000 liraya verdiğimiz bir kumaş. Parasını daha almamışız. Dolar yükseldiğinden dolayı şu anda 4000 lira mesela gelişi oluyor. Onun için ister istemez zarardayız yani. Yöresel kıyafetlerimiz Urfa'ya tabi ama şehirler gece kıyafeti olarak kullanıyorlar. Ama en fazla bizim Arap kesimi kullanıyor. Bir de Kürtler. Düğünler için gelin çeyizlik gibi faaliyetlerde sürünüyor zaten. Yani bu yıllar arasında çok fark var. Geçen yıl 500 liraya sattığımız kumaş bugün 1500 lira. Yani %100 değil, %150-200 aştı yani şu anda satışlarımız. Neden kaynaklanıyor? İşte az önceki konuştuğumuz konuyla ilgili doların yükselişi, mazotun yükselişi. Diyeceksiniz ki bunun mazotla ne alakası var? Örnek bunlar Dubai'den geliyor mesela. İstanbul veya İzmir limanlarından. Oradan nakliye falan vesaire. Nakliyeler geçen yıl eğer 10 liraysa bu yıl 30 lira, 40 lira. O yüzden fiyatlar ister istemez yükseliyor. Yöresel kıyafetlerimiz hiçbir zaman gerileme olmaz. Hep ilerleme çünkü kesim olarak Arap kesimi hiçbir zaman aynı şekilde yöresel kıyafetlerini bırakmaz. Devam ediyor yani şu anda. Yani 18 yaş üstü dediğimiz evlilik çağındaki olan bayanlarla başlıyor. 70'li yıllardaki teyzelerimiz, ninelerimiz de aynı şekilde. Yani tabii ki şöyle parlak olarak kumaşlardan değil de daha münasip, efendime söyleyeyim taziye gideceklere daha böyle boncuklu falan değil, boncuksuz, pulsuz, sade bir şeyleri giydikleri zaman aynı şekilde devam ediyor. Şimdi 18 yaşındaki bir genç örnek verelim, şöyle göstereyim. Bunu 40 yaşındaki bir bayan giymez. Bunu 18 yaşındakinden 20 yaşına kadar 30-35 yaşlarından sonra böyle geliyor. Daha farklı bir şekilde, daha farklı. Şunlar mesela şu andaki şunlar 35, 40, 45 yaşına kadar giyerler. Ha, bunlarla daha eğer yaşlı olarak kesime giymek istedikleri şöyle boncuk, pullu olmayacak, daha münasip, daha güzel şeylerden giyiyorlar. Mesela pamuklar. Az önceki pamuk mazot dediğiniz zaman pamuklar şu anda mesela fiyatlar çok düşük.
İster istemez bizim de etkiliyor. Tarla olmayabilir. Efendime söyleyeyim pamuk ekmemiş de olabilirsin ama bugün karşımızdaki bir insan eğer pamuk ekmişse, pamuğunu yüksek bir şekilde satmadığı zaman, oğlunu evlendiremediyse buraya da gelemez. Mazot bugün 42 bin liraya aldığı zaman, pamuk da 14-15 bin liraya sattığı zaman adam dün bir tanesi hesaplıyor, başa baş çıkmış. Peki bu adam nasıl evlilik yaptıracak, nasıl çocuğunu evlendirecek? Eğer pamuğundan, satışından, toplamasından, parasını vermesinden, mazot almasından başa baş çıktığı zaman bu adamda herhangi bir ekstra bir ilerleme yapamayacak. Neden yapamayacak? Çocuğunu evlendiremeyecek. Bugün bir çocuk evlendirmek 1 trilyondan aşağı değil. Esnafın hepsi bizim lokantacısı da dahil olmak üzere, ayakkabıcısı da olmak üzere, manifaturacısı olmak üzere bütün hepimiz zincir halkaları gibiyiz. Birbirimize geçirilmiş zincir halkası. Bende olduğu zaman herkeste olur. Herkeste olduğu zaman bende olur. Bende olmadığı zaman hiç kimsede olmaz. Hiç kimsede olmaz zaman bende de olmaz. Çünkü burada sebeplenecek olan tablacı da sebepleniyor. Simit satan da sebepleniyor. Çünkü çarşı kalabalık olacak. Bakkalı da, simitçisi de, lokantacısı da, manifaturacısı da, kozmetici de hepsi birbirine zincir halkası gibi gidiyor.
Yani bayağı güzel yani. Bir oluyor bir olmuyor yani kısmet işi. Dolar yükseldikçe kumaşlar da yükseliyor. Gelişler de yükseliyor. Ama düştükçe bizimki de düşüyor aynen. 100 liradan başlıyor 1000 liraya kadar gidiyor.